Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Aleykümselam.
30 Haziran 2025. Haziran ayı da bitti. Hadi geçmiş olsun. Hadi bakalım.
Vallahi.
Cuma Reis hadi.
Atla. Cuma günü uçtu. Sen nereye? Kaçak, kaçak gel buraya. Uy! Bunlar deli. Hadi beyler hadi kapa. Pil bitti, pil bitti. Oho. Hüseyin. Hüseyin ne yapıyorsun Hüseyin? Ne yapıyor? Geldi geldi.
Hadi Tillolu, hadi Tillolu.
İdris abi göreyim tamam.
Hadi.
Hadi.
Uy!
Eyvah eyvah.
Pardon, pardon abi. Ben yanlış adama vurmuşum. Koş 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 koş. Bak 5000 kişi izlemiş seni ona göre. Ona göre hatta 5000 kişi izlemiş seni. Hop! Aa, gitti göbek gitti. Gitti. Yandı yandı. <laughs> O neydi ha? Çıktı.